Şu oyun alanının orada bir şey gördüm ama sana göstersem mi göstermesem mi emin değilim. Gidelim mi bir?
Tamam. Anne bak.
Emin misin?
Ne? Squid Game.
Ya Efe, gördün mü?
Ne bileyim.
Ama senden çok daha büyük, biliyor musun?
Anne bak. Sen, sen de sen orada ne ol biliyor musun? Hani hareket ederse silahla vuruyorlar ya adamı.
Ne olayım? Bak bak, görünüyor şu anda.
Aa, anne bak sen de o e, pembelerden ol.
Şurada.
Ben hareket edersem durduğumda beni şöyle yap.
Heh. <laughs> Hayır ya, öyle yapamam. Ama gel bir bakalım, çok beğendim ya. Çok güzel değiller mi? Baksana içerisi çok güzel. Parkur ha.
PlayStation alanı.
Vay, baksana şunlara.
Anne bak sen de şu- şuraya geç. Sen de şuraya geç.
Efe, bir şey diyeceğim. Bu kızın niye kafası ters? Ha?
Hani bir kere o bir kere dönmüştü bize.
Orada var mı yüzü? Döndü mü? Hani ters, bakayım oradan görünüyor mu? Bakayım. Aa, buradan yüzü görünüyor Efe. Diğerlerinin hepsini, ha bak bunun yüzünde bak maskesi bunun üçgen.
Onun yuvarlak, bunun kare.
Bunun yuvarlak. Bunun kare.
Anne, hadi sen de şuraya geç.
Nereye geçeyim?
Silahı da.
Balonumu alayım. Benim balonlarım var. Balonlu olsun, tamam mı? Ne yapacağım şimdi?
Şimdi ben şarkıyı söyleyeceğim, sen, sen dur diyeceğim.
Tamam peki. Ama Efe bir şey diyeceğim. Tam ters yönde duralım. Sen bu tarafa gel. Gel.
Niye?
Çünkü onlar görünmüyor. Hiçbir şey anlamıyorum ki ben. Sen o tarafa geç. Ben şimdi sana ne diyeceğim?
Sen dur diyeceksin.
Tamam hadi başla. Oo. Dur. Hareket edersen kız kafasını geri çevirir Efe. Bakayım. Bakayım hareket ediyor musun? Ya kafasını geri çevirecek şimdi. Baştan, en baştan geç kenara.
Ayağıma bir şey kaldı.
Geç önüne geç, bekle. Şimdi bir, iki, üç, başla. Dur. Hareket edersen eğer. Bakayım.
Ya ben gülüyorum.
<laughs> Ya ama gülüyorsun. Bak kız, bu kız sonunda kafasını çevirecek ya. Haberin olsun.
Çevirmedi ama.
Ha?
Vurun, vurulmadım.
Vurulmadın. İçerisi de güzele benziyor ama bizim yaş uymuyor biliyorsun değil mi? Bizi almadılar oraya.
Deneyelim mi?
Nereye? Girmeyi mi? Şu aradan mı girsen acaba?
Soralım mı?
Ha?
Soralım mı?
Hayır anneciğim, bak içeriye bir bak. Kocaman abiler var. Şu an orada PlayStation oynuyorlar. Bizleri almıyorlar o yüzden.
Ne güzel almıyorlar.
Çıkalım mı biz? Kardeşin de gitti, hadi. Görüşürüz dostum. Sizleri özleyeceğiz. Hele de seni. Küçük kız, yaramaz kız. Hadi gidelim. Gel gidelim.
Hani bu, bu senin küçüklük halin. Yaramaz.
Benim küçük... Ee nerede ablan teyzen? Emin nerede? Koş yürü. Yürü yürü, koş koş koş. Festivalden çıkmışlar bile. Biz kaldık bir tek.
Ayağıma taş girdi.
Eyvah, ben kaçıyorum. Bay bay.